Ahmet Eray Kesenci geliyor. Merhabalar. Hoş geldin.
Hoş buldum. Merhaba.
Hangi ismini tercih edersin?
Eray'ı kullanıyorum.
Nasılsın Eray?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Seni tanımak isteriz.
Ben Ahmet Eray Kesenci, 18 yaşındayım. Marmaris'te doğdum, büyüdüm. Annem, babam ve iki kardeşimle beraber. Şimdi Boğaziçi Üniversitesi Endüstri Mühendisliği hazırlık sınıfı öğrencisiyim.
Tebrik ederim. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasıl bir dereceyle girdin oraya Eray?
1298. oldum sayısal alanda.
1298. Eray'a bir moral alkışı vermeyelim mi sevgili seyirciler?
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Şu an hazırlıktasın.
Hazırlıktayım henüz, evet.
Aile Marmaris'te.
Evet, Marmaris'teler.
Alıştın mı İstanbul'a?
Yani biraz yoruyor insanı İstanbul ama özellikle Marmaris gibi küçük bir yerden gelince.
Evet.
Ama alışmaya çalışıyorum. Alıştığımda denebilir açıkçası.
Evet. İstanbul'un işte kötü tarafı odur. Alışınca da gidemezsin.
Evet, sevdim şu an İstanbul'u, yani seviyorum. İlk geldiğim günler biraz daha zor gibiydi ama artık İstanbul'u çok seviyorum tabii.
Hobilerin neler Eray? Neler yapıyorsun boş zamanlarında?
Ben futbolu çok seviyorum. Futbolu izlemeyi, futbol oynamayı çok seviyorum. Koyu bir Fenerbahçe taraftarıyım aynı zamanda. Ve şiir yazmaktan da çok keyif alırım. Bunun dışında zeka oyunları tarzı yarışmalarda ya da bulmaca çözmekten, bu tarz platformlarda bulunmaktan keyif alıyorum.
Beyninin boş durmasından çok hoşlanmıyorsun. Sürekli çalıştırıyorsun.
Evet, evet.
Çok güzel.
Teşekkür ederim.
Kiminle geldin?
Kardeşimle geldim buraya.
Sözü kendisine verelim. Merhaba, hoş geldin.
Merhaba. Merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Seni de tanımak isteriz.
Ben Berkay Kesenci, kardeşiyim. Marmaris'te yaşıyorum hala. 11. sınıfım. Bu şekilde.
Ne yapmayı düşünüyorsun sen üniversitede?
Bakalım.
28 Şubat 5 Mart arasında BİM'de altılı Bloom kağıt havlu 58 lira 50 kuruş yerine 52 lira. 50'li Bindaktivit bulaşık makinesi tableti 105 lira yerine 92 lira 50 kuruş. Bu salı BİM'de 9 kilogram Persil toz deterjan 295 lira. Orkid Ultra hijyenik pet çeşitleri 89 lira 75 kuruş.
<laughs> İstanbul umarım.
Ne tarafa doğru bakıyorsun?
Yani abimin yolundan inşallah.
Öyle mi?
Umarım.
Hadi bakalım. İnşallah istediğin gibi olur. Çalışıyor musun peki Berkay şimdi?
Evet, şu an çalışmaya başladım.
Harika. Abine bir şey diyecek misin?
Başarılar diliyorum kendisine. Umarım keyifli bir yarışma geçer. Bu şekilde.
Aa, sen çok keyifsiz söyledin.
<laughs> Ya yok, umarım.
Biraz daha keyifli söyle, biz de umalım gerçekten.
Gerçekten. Umarım daha eğlenceli bir yarışma geçer o zaman.
Umarım. <laughs> Teşekkür ederim.
Biraz gerginim, kusura bakmayın.
<laughs> Estağfurullah, takılıyorum ben de. Tekrar hoş geldin.
Eray, kuralları biliyorsun.
Biliyorum.
Hazır mısın?
Hazırım.
Değerli izleyenler, Milyoner başlıyor. Cama yaslanmayınız şeklinde bir uyarı yazısı varsa muhtemelen hangi toplu ulaşım aracındasınızdır? A. Jet ski. B. Sıcak hava balonu. C. Zeppelin. D. Otobüs.
D otobüs son kararım.
Tebrik ediyorum Eray.
Teşekkür ederim.
Sırada ilk baraj sorumuz var. 5000 lira değerinde sorumuz geliyor. Hangisi tıkır tıkır ikilemesinin anlamlarından biri değildir? A. Düzenli bir biçimde. B. Gelişi güzel. C. Ara vermeden. D. Aksamadan.
B gelişi güzel son kararım.
Eray, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
İlk barajı geçtin, 5000 lirayı garantiledin.
Evet.
Nasıl heyecan durumu şu an?
Açıkçası yani buraya girene kadar heyecanım yoktu. Yani bunu arkadaşlarım da biraz dalga konusu yaptı ama burası gerçekten farklıymış. Biraz onlara da şey olsun. Ama şu an daha iyi hissediyorum kendimi. En azından ilk sorularda elenmediğim için. Ama bakalım ikinci barajı da geçebilirsem çok rahatlayacağım. Biraz garanti şekilde ilerlemeye çalışacağım. Bakalım nasıl olacak.
Evet, garanti ama gereksiz yere de jokerlerini kullanma.
Tabii. Tabii Kenan Bey. Jokerlerimi yani güzel kullanabilirsem daha iyi yerlere girebileceğimi, ilerleyebileceğimi düşünüyorum.
Evet. Umarım. Şansın yanında olsun Eray.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Sırada üçüncü sorumuz var. 7500 lira değerinde sorumuz geliyor. Hangi iki kemik baldırdadır? A. Kaval ve baldır kemiği. B. Kürek ve leğen kemiği. C. Elmacık ve köprücük kemiği. D. Uyluk ve atlas kemiği.
Yani açıkçası A olduğunu düşünüyorum ama şu an diğer şıkları kontrol ediyorum. Evet. B değil zaten. C de değil. D düşünüyorum. Atlas kemiği. Tamam. A kaval ve baldır kemiği son kararım.
Tebrik ediyorum Eray. Dördüncü sorumuza geldik.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
10.000 lira değerinde sesli bir soru olacak. Önce dinleyeceğiz. Sorumuz sonra gelecek.
Dinlediğiniz Gamsız Hayat adlı şarkıyı kim seslendirmektedir? A. Nilüfer B. Ajda Pekkan C. Candan Erçetin D. Kibariye.
Açıkçası bir fikrim var ama şıklardan gitmek istiyorum. Evet, değil. Yani açıkçası kendime güveneceğim galiba. Bakıyorum tekrar. Boşuna joker harcamak istemiyorum. A. Nilüfer son kararım.
Nilüfer'in sesine mi benzettin Eray?
Evet, onun sesine benzetmiştim.
Maalesef Candan Erçetin olacaktı.
Yani hedeflerim çok ilerisiydi. Yani bu noktada elenmeyi beklemiyordum. Bir beklenti de oluştu tabii kendimde ama ya açıkçası bu soruda joker kullanmaktansa böyle bir riski almayı tercih ettim. Benim için çok şanssız oldu bu gerçekten. Yani diyecek çok bir şeyim yok. Gerçekten çok üzüldüm şu an. Ama jokerlerimi ya
Evet, o sesleri, yani sanatçılarımızın seslerini ayırt edebileceğini düşündüm.
böyle bir soruda en azından joker, dördüncü soruda joker harcamak istemedim. Yani garanti ilerleyeceğim demiştim aslında ama hedefim daha ilerisi olduğu için yani daha 5000 ile ya da bundan biraz daha ilerisiyle benim için çok bir fark olduğunu düşünmedim.
Evet.
Çok daha ileriyi hedefliyordum gerçekten. Yani korktuğum başıma geldi diyebilirim yani. O yüzden çok kendimi kötü hissediyorum şu an ya. Maalesef.
Bence hissetme Eray. Sen 18 yaşındasın. 18 yaşında bu koltuğa oturma cesaretini gösteriyorsun. Bu medeni cesareti. Bunu herkes yapamaz.
Ya tabii haklısınız da sonuçta Boğaziçi'ni kazanmış bir öğrencinin ya da ne bileyim böyle toplumda beklentiler oluyor. Yani biraz arkadaşlarımda da şey oluyor. Ama işte tabii.
Ama yarışma heyecanı, baskısı, bunların adrenalini, bunları Boğaziçi'nde eğitim alan bir öğrencinin zekasıyla, hani bunları veya aklıyla, emeğiyle bir anda eşleştirip aa bu yeterince başarılı değilmiş demek çok büyük haksızlık olur.
Tabii öyle ama
Kimse seni o anlamda sadece buradaki performansında değerlendirmeyecek. Değerlendirirlerse yanlış değerlendirmiş olurlar.
evet. Dediğim gibi çok daha ileriyi hedefliyordum. O yüzden böyle bir soruda joker kullanırsam ilerlediğim yerlere ulaşamayacağımı, yani hedeflediğim yerlere ulaşamayacağımı düşündüm. O yüzden bunda risk almayı tercih ettim. Yanlış yaptım. Normalde çok daha ileriye gidebileceğimi düşünüyordum dediğim gibi.
Bakalım, umarım burada olmayan şansım hayatta yanında olur.
Bu salı BİM'de.